Takvalı bir genç vardı. Ancak bazı durumlarda helal ve haramı birbirine karıştırabiliyordu. İlim isteğiyle bir hocaya gitti. Hocanın ona ve arkadaşlarına derste ilk söylediği şey şu oldu. İnsanlara yük olmayın. Rızkınızı kendiniz kazanın. Başkasına el açan alimden hayır gelmez. Her birinize düşen görev babalarınızın mesleğini yapmaktır. Genç dersten heyecanla çıktı ve hızlıca annesine giderek önceden vefat eden babasının hangi mesleği yaptığını sordu. Annesi endişeyle, baban yıllar önce vefat etti. Sense hala onun mesleğini mi soruyorsun dedi. Genç babasının mesleğini öğrenmek için ısrar etti. Bu ısrarı üzerine annesi babasının hırsız olduğunu söyledi. Genç çok üzüldü ve annesine, ama hoca bizden babalarımızın mesleğini yapmamızı istedi dedi. Annesi kızarak, yazık sana, hırsızlıkta takva mı olur? Sen güzel bir iş ara ve hocanın sana söylediğini unut dedi. Böylece genç günlerce iş aradı ancak bulamadı. Hocasının nasihatini hatırlayarak baba mesleği olan hırsızlığı araştırmaya başladı. Bu mesleği iyice öğrendikten sonra hazırlıklarını yaptı. Yatsı namazını kıldı ve insanlar uyuyana kadar bekledi. Komşusunun evini soymak üzere evden çıktı. Eve girmeye yeltenince hocanın ona takvalı olmayı söylediğini hatırladı. Ve kendi kendine komşuya zarar verme, ona eziyet etme, bu takvadan değildir dedi. Bu evi bırakıp başka bir evi soymaya niyetlendi. Ancak bu evin yetim birine ait olduğunu hatırladı. Halbuki Allah yetim malı yemeyi yasaklamıştı. İki teşebbüsten sonra hırsızlığın takvayla örtüşmediğini anladı. Bunun üzerine zekat memuru olmaya ve hırsızlığı da tamamen bırakmaya karar verdi. Zekat toplamak üzere yola çıkan genç zengin bir tüccarın evine geldi. Evde bekçi yoktu. Genç kendi kendine bu zekat almak için uygun evdir diyerek eve girdi. Mücevher dolu sandığı bulana kadar odalar arasında dolaştı. Bulunca onu almaya niyetlendi. Sonra tüccarın mallarının yazılı olduğu defterini alarak hesaplamaya başladı. Zekat miktarını hesaplayarak kenara koydu. Biraz sonra sabah ezanı okundu. Genç kendi kendine önce namaz, sonra iş diyerek abdest aldı ve namaza durdu. Bu arada ev sahibi odaya geldi. Mal sandığı açık ve yanında namaz kılan yabancı birini görünce hayrete düştü. Tüccarın eşi de gelmişti. "Bu da ne?" diye sordu kocasına. Tüccar hayretle "Vallahi bilmiyorum" diyerek gence "Sen kimsin? Burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Genç önce namaz sonra kelam diyerek ev sahibini abdest alıncaya kadar bekledi.
Birlikte namazlarını kıldıktan sonra tüccar, "Sen de kimsin ve ne istiyorsun?" diye sordu. Genç zekatı hatırlatarak, "Bu ayırdığım mal fakirlere dağıtılmalıdır. Böylece sana bereket olarak döner. Sen de Allah'ın rızasını kazanırsın. Bu deftere bakınca senin 6 yıldır zekatını vermediğini gördüm" dedi. Tüccar neredeyse delirecekti ve yüksek sesle, "Anlat bana, ne istiyorsun?" Genç ona hırsızlıktan nasıl döndüğünü, zekat memuru olmaya nasıl karar verdiğini anlattı. Tüccar bunu çok beğendi. Ona, "Benim bir kızım var. Kızımla evlenmeye ve benim defterdarım olmaya ne dersin? Ailenle evimizde oturur ve ticaretime de ortak olursun" dedi. Genç buna çok sevindi ve teklifi kabul etti. Evlendikten sonra annesini de tüccarın evine getirdi ve hep beraber mutlu bir yaşam sürdüler.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.